Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Gazi Osman Paşa Ortaokulu öğretmenlerinden Elvan Çolak Bektaşoğlu. Bugün sizlerle birlikte Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersimizin birinci dönemine ait son ünite olan Milli Bir Destan Ya İstiklal Ya Ölüm ünitemizin genel bir tekrarını yapacağız. Değerli arkadaşlar, bu ünitemiz içerisinde milli mücadelenin askeri safhasının nasıl gerçekleştiğini, hangi cephelerde hangi mücadelelerin verildiğini ve bunun akabinde Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın hangi şartlar altında hangi kararlarla imzalandığını beraber görme fırsatı bulacağız. Dersimizi iki bölüm halinde, ünitemizi iki bölüm halinde işlemeyi planlıyoruz. Birlikte hazırsak başlayalım. Değerli arkadaşlar, kurtuluş mücadelemizin ilk başlarında ülkemizin Mondros Ateşkes Antlaşması'na bağlı olarak İtilaf Devletleri tarafından işgal edildiğini görmekteyiz. İşgaller ülkenin çeşitli bölgelerinde gerçekleşmiş ve bu bölgelerde Türk halkı işgallere kayıtsız kalmamış ve mücadele etmeye başlamıştı. Doğu, Güney ve Batı cepheleri var milli mücadele içerisinde. Biz bunlarda, bu cephelerde hangi devletlerle, hangi ülkelerle savaştık? Öncelikle onlara bakalım. Öncelikli olarak Doğu cephesinde Ermenilerle mücadele ettik. Güney cephesinde Fransızlar ve onların destekçisi olan Ermenilerle mücadele ettik. Batı cephesinde ise milli mücadelemizin en önemli safhası aslında burasıdır. En büyük savaşların yapıldığı yer Batı cephesidir. İngilizlerin desteklediği Yunanlılarla mücadele ettik. Şimdi Doğu cephesi olmak üzere, başta Doğu cephesi olmak üzere konularımızı birer birer işlemeye başlayalım. Değerli arkadaşlar, Doğu cephesinde Ermenilerle mücadele ettiğimizi az önce anlatmıştık, hafif hafifçe bahsetmiştik. Şimdi Ermenilerle aramızda meydana gelen sorunların temelinin nereye dayandığını biraz konuşalım. Ermeniler çok uzun yıllardan beri Anadolu'da yaşayan bir halktı. Türklerle araları çok iyiydi. Osmanlı yönetimi altına girdikleri dönemde hiçbir problem yaratmayan, devlete çok uyumlu, Türk halkıyla çok güzel dostane ilişkileri olan bir milletti ve komşuluk ilişkileri dahi yapılan, hiçbir problemin yaşanmadığı dediğim gibi sorunsuz bir milletti Ermeniler. Hatta o kadar ki Osmanlı halkı Ermenilere milleti sadıka, yani sadık millet diyorlardı. Bu durum Birinci ünitemizde anlattığımız Fransız İhtilali ve onun etkileriyle beraber yavaş yavaş bozulmaya başladı. Anadolu'da yaşayan Ermeniler İngiltere'nin ve Rusya'nın kendi siyasi çıkarları için kullandığı bir araç haline geldiler. Ruslar Ermenileri Anadolu'da Ermenilere bir devlet kurarak Akdeniz'e inmek, İngilizlerse aynı şekilde Ermenilere Anadolu'da bir devlet kurdurarak Rusların Akdeniz'e inmesini önlemek için, kendi amaçları için Ermenileri kullanmaya başladılar bu dönemde. Birinci Dünya Savaşı'nın bittiği, bitmesinin ardından Ruslar bölgeden çekilirken aslında Brest-Litovsk Antlaşması'yla bölgedeki ağırlıkları, kalan silahları Ermeni çetelerinin eline geçmişti ve Mondros'la da beraber artık bölge tamamen askersiz hale gelince Ermeni çeteler bölgeyi Türklerden arındırmak ve kendilerine ait bir bölge haline getirmek için Ruslardan kalma bu silahları ve diğer Avrupalı devletlerden aldıkları yardımları kullanmaya başladılar. Ermeni çeteler bölgedeki Türk halkına kan kusturmaya başladı. Köylere baskınlar yapıyor, toplu katliamlar gerçekleştiriyor ve bölgedeki Türk halkının sayısını ellerinden geldiğince azaltmaya çalışıyorlardı. Öldürerek, korkutarak, kaçırarak bölgedeki nüfus üstünlüğünü Ermenilerden yana pozitif hale getirmeye çalışıyorlardı. <clears throat> Bunun sebebini aslında Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda açıklanan Wilson ilkelerine de bağlayabiliriz. Çünkü hatırlayacaksınız, Wilson ilkelerinde bir bölgede nüfus üstünlüğü hangi millete aitse o bölge topraklarının onlara ait olması kararlaştırılmıştı. Ermeniler biraz da bu Wilson ilkelerinden cesaret alarak ve Avrupalı devletler tarafından da sürekli olarak şımartılarak bölgede Türk halkına karşı akıl almaz faaliyetlere girişmeye başladılar. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddelerinden biri de Osmanlı ordularının terhis edilmesi hakkındaydı, hatırlayacaksınız. Artık Osmanlı Devleti'nin bu bölgede savaşacak, halkı koruyacak bir ordusu kalmamıştı. Burada artık ülkenin gerçek sahibi olan T B M M hükümetine görev düşüyordu ve T B M M hükümeti bu bölgede Ermenilerin gerçekleştirdiği olumsuz faaliyetlere karşı bir mücadele içerisine girdi. Doğu Cephesi adını verdiğimiz bu mücadelenin başına Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Kazım Karabekir atandı. Kazım Karabekir Osmanlı döneminden kalma on beşinci Kolordu'nun komutanıydı ve ordusunu Mondros Ateşkes Antlaşması'na rağmen dağıtmamıştı. Hazır bulunan donanımlı bir ordusu vardı ve bu ordusuyla Ermenilere karşı mücadele etmeye başladı. Yapılan savaş sonrasında Ermeniler T B M M ordusu karşısında yenildiler ve geri çekilerek barış antlaşması imzalamak zorunda kaldılar.
Yapılan Barış Antlaşması'nın ismi Gümrü Barış Antlaşması'dır. Bu anlaşmaya göre Aras Nehri ve Çıldır Gölü hattı iki devlet arasında, yani Ermeniler ve T B M M hükümeti arasında sınır kabul edilecek. Kars, Sarıkamış ve Iğdır T B M M'ye verilecek. Ermenistan Sevr Antlaşması'nı tanımayacak ve Ermenistan T B M M'nin hukuki varlığını ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin sınırlarını oluşturan Misak-ı Milli'yi kabul edecekti. Arkadaşlar, Gümrü Antlaşması son derece önemli bir anlaşmadır. Bunun en önemli sebebi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin imzaladığı ilk siyasi anlaşma olmasıdır. İlk kazandığı askeri zafer ve bunun akabinde gerçekleşen ilk siyasi belge olmasıdır. Bununla beraber <clears throat> Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ve Misak-ı Milli'yi tanıyan, kabul eden ilk devlet de Ermenistan olmuştur. Sevr'i geçersiz saymışlar ve T B M M hükümeti bu anlaşma metninde ilk kez Türkiye adını kullanmıştır. Gümrü Barış Antlaşması bizim doğu sınırımızın çizilmesi için çok büyük önem arz eder. Doğu sınırımızın çizilmesi, Ermenilerle olan savaş durumumuzun sona ermesi Gümrü Antlaşması ile gerçekleşmiştir. Fakat tamamen doğu sınırımızın garanti altına alınmasını Gümrü Antlaşması ile gerçekleştiğini söyleyemeyiz. Bu sadece bir başlangıç aslında. Doğu sınırımızın çizilmesi için Gümrü'den başka iki tane daha anlaşmaya ihtiyacımız var. Biz bunları şöyle bir şifreyle kısaltıyoruz. Doğu sınırının çizilmesi için gerek duyduğumuz anlaşmalar üç tanedir. İlki az önce bahsettiğimiz Gümrü, diğeri Moskova, bir diğeri de Kars Antlaşması. Sevgili arkadaşlar, bu üç anlaşmanın imzalanmasının akabinde doğu sınırımız kesinlik kazanmıştır. Gümrü'yle evet savaş durumu sona erdi. Askerlerimizin bir kısmını, altını çiziyorum, bir kısmını ihtiyaç duyduğumuz Batı cephesine kaydırma şansı yakaladık. Fakat Ermenilere henüz tam olarak güvenmediğimiz aşikar. O yüzden doğu sınırının gerçekten kesinlik kazanması için diğer az önce bahsettiğim iki anlaşmanın da gerçekleşmesini beklememiz gerekiyordu. Bunu bizim e, Gazi Mustafa Kemal diye kısaltıyoruz. G M K. Sizin de aklınızda bulunsun. Doğu sınırımızın çizilmesi için ihtiyaç duyduğumuz, beklediğimiz üç anlaşma Gümrü, Moskova ve Kars'tır.
Evet, Doğu cephemiz bu şekilde Gümrü Antlaşması'nın imzalanmasıyla kapandı. Şimdi sırada diğer cephemiz olan Güney cephemiz var. Güney cephesine geçmeden önce hemen size şunu söyleyeyim. Bakın Doğu cephesinde Kazım Karabekir komutasında düzenli bir ordunun savaştığını, mücadele ettiğini görüyoruz. Fakat Güney cephesinde düzenli bir ordu yok. Güney cephesi mücadelesi tam anlamıyla Kuvayi Milliyeciler tarafından gerçekleştirilmiştir. Geçen ünitemizde Kuvayi Milliye'nin ne olduğunu, nasıl oluştuğunu anlatmıştık. Bugün yine bahsedeceğim biraz sonra size. Burada Güney cephesinde mücadeleyi Kuvayi Milliye çeteleri gerçekleştirdi. Özellikle Urfa, Antep ve Maraş şehirlerinde. Sevgili arkadaşlar, Güney cephemizin oluşması elbette ki diğerleri gibi bu da Mondros Ateşkes Antlaşması'na bağlı olarak gerçekleşiyor. Aslında bu ismini zikrettiğim şehirlerin işgali öncelikli olarak İngilizler tarafından gerçekleştiriliyor. Fakat İngilizler Musul karşılığında bu bölgeyi Fransızlarla değişiyor. Yani Fransızların olan Musul'a İngilizler, İngilizlerin olan Urfa, Antep, Maraş yöresine de Fransızlar geliyor. Fransızlar bu bölgeye yerleştiğinde kendilerine hemen bir yardımcı buluyorlar. O da Ermeniler. Ermeniler Fransızların işgalini gerçekleştirmesi için askeri olarak, sosyal olarak Fransızların her zaman maalesef yanında oluyorlar. Ee, bu Güney mücadelemizde, Güney cephesi mücadelelerimizde az önce bahsettiğim gibi üç şehrin öne çıktığını görüyoruz. Urfa, Antep ve Maraş. Bu üç şehirlerde de halk, sivil halk, kadını, erkeği, çocuğuyla birlikte düşman üzerine mücadele etmiş. Kesinlikle hiçbir şekilde uzlaşma, anlaşma yolunu tercih etmemiş. Düşmanın ihtiyacı olan malzemeleri ona satmamakta direnmiş ve ellerinden geldiği kadar işlerini zorlaştırmak için çalışmışlardır. Ve bu üç şehirdeki kahraman Türk halkının mücadelesi Güney cephesinde Urfa, Antep ve Maraş'ta düzenli ordunun gelmesine gerek kalmadan kurtuluşun sağlanmasını da beraberinde getirmiştir. Bu üç şehirle beraber ismini zikretmemiz gereken kahraman komutanlar var. Ön plana çıkmış. Aslında adını anmadığımız pek çok kişi var ama ön plana çıkmış olan üç kişi var. Onları mutlaka ismini zikredelim. Kulağınıza çalınırsa ne olduğu hakkında fikriniz olsun. Maraş savunması dediğimiz zaman aklımıza hemen bizim Sütçü İmam gelecek.
Urfa savunması deyince Ali Saip Bey, Antep savunması denince de mutlaka aklımıza Şahin Bey gelecek. Bu Şahin Bey gibi askerler T B M M tarafından bölgeye gönderilmiş. Yanlarına herhangi bir mühimmat, asker, silah, cephane verilmeksizin bölgeye gönderilmiş. Tamamen bölgenin kendi şartlarıyla, bölgenin kendi imkanlarıyla, halkın desteğiyle örgütlenerek Fransızlara bölgeyi dar etmişler ve en sonunda da Batı cephesinde yapılan Sakarya Savaşı'nın sonrasında imzalanan Ankara Antlaşması'yla da Fransızlar bölgeyi terk etmek zorunda kalmışlar. Değerli arkadaşlar, e, T B M M düşmana karşı kahramanca mücadele eden bu üç kente, Urfa, Antep ve Maraş'a daha sonra kahraman, şanlı ve gazi unvanlarını vermiş. Bir not daha var burada özellikle. Bazı deneme sınavlarında görüyorum ben. Belki karşınıza çıkarsa siz de e, bu şekilde düşünün. İşgallere karşı ilk direnişin Hatay dört yolda olduğunu, Fransızlara karşı olduğunu söyleyebiliriz. Yine tamamen bu söylediğimiz şehirlerdeki mücadelelerin Kuvayi Milliye tarafından, düzenli ordu olmaksızın Kuvayi Milliye tarafından gerçekleştiğini de altını bir kez daha çizelim. Bu bölgede bir işgal faaliyeti daha var aslında. Hatırlayacaksınız hemen onu, İtalyanlar. Antalya ve Konya dolaylarını da İtalyanlar işgal etmişti ama sevgili arkadaşlar, İtalyanlarla Türkler arasında fiili olarak bir çatışma, bir savaş yaşanmadı. Bunun en önemli sebebi İtalyanların bu bölgeyi aslında gönülsüz olarak işgal etmiş olmalarıydı. Hatırlayacaksınız, İtalyanlar savaşın, Birinci Dünya Savaşı'nın daha en başında taraf değiştirirken, yani ittifak grubundan itilaf grubuna geçerken İtalyanlara Osmanlı Devleti'nin Ege bölgesi toprakları, başta İzmir olmak üzere Osmanlı Devleti'nin Ege bölgesi toprakları vaat edilmişti ve İtalyanlar da bunun üzerine taraf değiştirip itilaf grubuna geçmişlerdi. Fakat savaş kazanıldıktan sonra, kendileri tarafından savaş kazanıldıktan sonra iş işgal faaliyetine geldiğinde İngilizler Batı Anadolu'da güçlü bir İtalya istemediklerini açıkça söylediler ve daha çok küçük, onların İngilizlerin sözünden çıkmayacak küçük bir Yunanistan burada olursa bizim işimiz daha kolay olur dediler ve İtalyanlara kusura bakma sen burayı, evet öyle konuşmuştuk başta ama artık fikrimizi değiştirdik, sen burayı işgal edemezsin dediler ve İtalyanlara Antalya Konya dolaylarını verdiler. Değerli arkadaşlar, İtalyanlar bundan dolayı İtilaf devletlerine, başta İngiltere olmak üzere İtilaf devletlerine biraz kızgın ve küskündüler. Dolayısıyla burada da halkla çok fazla çatışmadılar. Askeri olarak bir çarpışmaya hiç girmediler. Nitekim Batı cephesini anlatırken de göreceğiz. Osmanlı top-, Türk topraklarını ilk terk eden devlet kendileri olacak ve sonradan bize kısmen de olsa yardımcı olacaklar. Evet arkadaşlar, Güney cephemizin de tam anlamıyla Sakarya Savaşı'ndan sonra imzalanan Ankara Antlaşması'yla kapandığını söyleyelim. Kuvayi Milliye'nin gerçekleştirdiği Güney cephesi savunmamız da bu şekilde. Burada hemen bir yorum, bir çıkarım var aslında. Hemen bunu da ben sizinle paylaşmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, Güney cephesini anlatıyorum. Fakat Güney cephesinin kapanmasını sağlayan anlaşma Batı cephesinde meydana gelen bir savaşın, Sakarya Savaşı'nın sonrasında imzalanıyor. Neden? Burada aklımıza hemen şu çıkarımın, şu yorumun gelmesi gerekiyor. Başka bir cephede kazanılan askeri başarı, başka bir cephedeki siyasi durumu etkileyebiliyormuş. Yani Batı cephesinde kazanılan başarı, Güney cephesindeki devletleri haydi gelin anlaşma yapalım, biz buradan çekilmek istiyoruz demelerini sağlayabiliyormuş. Bu da aklımızın bir köşesinde dursun. Evet, şimdi geliyoruz artık yavaş yavaş savaşın asıl gerçekleştiği en büyük oranda mücadelemizin, enerjimizin gerçekleştiği, sarf ettiğimiz Batı cephesine. Burada öncelikli olarak Kuvayi Milliye cephe, çetelerini görüyoruz. İzmir'in işgaliyle, yani on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda, bakın bu tarihi de aklımızda tutmamız için on dokuz Mayıs biliyorsunuz Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkış tarihi. Ondan dört gün önce on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Paris Barış Konferansı'nın hemen ardından Yunanlılar İzmir'e asker çıkardılar. Ve bölge Yunanlılar tarafından işgal edilmeye başlandı. E, Türk halkının böyle bir durumda ne yapması gerekir?
Anlaşma, uzlaşma, hadi bakalım gelsinler buyursunlar, nasıl olsa alacaklarını aldıktan sonra giderler. Böyle bir yaklaşım hiçbir zaman Türk halkının üzerinde olmadı. Türkler Yunan işgaline karşı, Batı cephesindeki Yunan işgaline karşı hemen çeteler ve direniş cemiyetleri kurmaya başladılar. Kuvayi Milliye çeteleriyle bölgedeki Yunanlılarla mücadele ediyorlardı. Fakat Kuvayi Milliye'nin oluşumu, yani çetelerin yapısı düzenli bir birlik olan Yunan ordusuyla mücadele etmeye ve Yunanlıları bölgeden atmaya yeterli olmamıştı. Olmayacaktı da. Bunu ilk olarak bölgedeki Kuvayi Milliye Birliklerinin komutanı olarak atanan Ali Fuat Paşa komutasında gerçekleştirilen Gediz Muharebesi'nde görüyoruz. Bölgedeki Kuvayi Milliye Birlikleri Ali Fuat Paşa komutasında bir savaşa, savaşa girişiyor Yunanlara karşı ve bu savaşta Kuvayi Milliye Birliklerimiz Yunanlılar karşısında tutunamıyor, geri çekilmek zorunda kalıyor, dağılmak zorunda kalıyor. Buradan anlaşılıyor ki Kuvayi Milliye olmayacak Yunanlılara karşı. Evet, şimdi şu ana kadar güzel şeyler yaptı. Yunanlıların ilerleyişini yavaşlattı, onların işini zorlaştırdı. Vurkaç taktiği uygulayarak Yunanlılara elinden geldiği kadar zarar vermeye çalıştı. Ama bizim amacımız Yunanlıları durdurmak ya da yavaşlatmak değildi. Bizim amacımız Yunanlıları ülke topraklarından söküp kendi ülkelerine geri göndermekti. Kuvayi Milliye bunun için yeterli bir yapıda değildi. Kuvayi Milliye'nin eksikleri vardı. Ne gibi eksiklerden bahsediyoruz? Öncelikle arkadaşlar Kuvayi Milliye e, askeri donanımdan, askeri disiplinden eksikti. Aslında bu çok normal çünkü Kuvayi Milliye Birliklerinin içerisindekilerin çoğu asker değildi. Sivil vatandaş işte. Savaştan önce mahallesinde kasap olan, kahvecilik yapan, bahçıvanlık yapan insanlar söz konusu vatan olunca ellerine silahlarını alıp dağa çıkıp Kuvayi Milliye'ye katılmışlardı. Bunların arasında bir askeri disiplin yoktu. Çeteler birbirleriyle ortak hareket etmiyorlardı, edemiyorlardı ya da etmiyorlardı. Bazı Kuvayi Milliye bir çete liderleri, örnek verecek olursak Demirci Mehmet Efe, Çerkez Ethem gibi bazı Kuvayi Milliye Birlik çeteleri, çete reisleri kendilerini diğerlerinden çok güçlü görüyorlardı ki çeteleri de gerçekten güçlüydü ve üstünlük kurmaya çalışıyorlardı. Bu da yine Kuvayi Milliye'nin olumsuz özelliklerinden biriydi.
Bir başkası hemen hatırıma gelen Kuvayi Milliye çetelerinin ihtiyaçlarını halktan karşılıyor olmaları. Bunu aslında normal karşılamamız gerekiyor çünkü Kuvayi Milliye niçin çıktı dağa? Halkı savunmak için. Ama halkın da elinde o kadar hiçbir şey yok ki, o kadar büyük bir fakirlik var ki halkın karşı karşıya kaldığı. Elinde azıcık olan ürününü de çetelerle çok da paylaşmak istemeyebiliyorlardı zaman zaman haklı olarak. Çete de haklı, halktan bunu talep etmekte, Kuvayi Milliyeciler de haklı, halk da haklı. Dolayısıyla bunun bu şekilde olmaması gerekiyordu. Yani Kuvayi Milliyecilerin ihtiyaçlarını halktan ve zorla, baskıyla karşılıyor olmaları halk gözünde Kuvayi Milliye'yi <clears throat> özür dilerim, halk gözünde Kuvayi Milliye'yi biraz sevimsiz hale getirmeye başlamıştı. Düzenli birlik olan Yunan kuvvetleriyle ancak düzenli bir Türk ordusunun mücadele edebileceği artık Gediz Muharebesi'nden sonra anlaşılmıştı ve Ali Fuat Paşa Kuvayi Milliye Birlikleri'nin komutanı olarak Ankara'ya çağrıldı. Yerine İsmet Paşa gönderildi. Artık bizim Batı cephesinde Yunanlılara karşı savaşacağımız düzenli bir ordumuz var. Arkadaşlar, bu düzenli ordu ile Batı cephesinde Yunanlılara karşı beş büyük savaş gerçekleştireceğiz. Birinci İnönü, ikinci İnönü, Kütahya Eskişehir, Sakarya ve Büyük Taarruz. Beş büyük, beş önemli savaş. Tabii ki kesinlikle karıştırmazsınız ama ben uzun yıllardır öğretmenlik yapıyorum ve bazen ara ara böyle bazı öğrencilerin mesela Çanakkale Savaşı'nı da Kurtuluş Savaşı, Milli Mücadele dönemi savaşları arasında düşündüğünü görüyorum. Belki de Mustafa Kemal ikisinde de var diye. Aman aman çocuklar, Çanakkale Savaşı Birinci Dünya Savaşı'nda yaptığımız savaşlardan biridir. Kurtuluş Mücadelesi, Milli Mücadele içerisinde Çanakkale Savaşı yok. Adı olan savaşlar, yani az önce saydığım beş savaşın hepsi de milli mücadelede Batı cephesinde ve Yunanlılara karşı yapılan savaşlardır. Doğu cephesindeki savaşın adı yok. Doğu cephesi. Güney cephesindekinin de adı yok. O da Güney cephesi. İşte Urfa savunması, Antep savunması falan diye de çıkabilir karşınıza. Ama ismi olan birinci İnönü, ikinci İnönü gibi ismi olan savaşların tamamının Batı cephesinde Yunanlara karşı yapıldığını söyleyelim. Aman aman karıştırmayalım. Değerli arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni derslerimizle daha sonra yine karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.